Adamın dibi.
Sayın abilerim, ablalarım, bir Adamın Dibi programıyla daha sizlerleyiz. Bugün programa gelmeden evvel ufak kuzenimle beraberdim. Evet, yanlış duymadınız. Ufak kuzenimle beraberdim. Yani insan her ne kadar radyoda bir program yapıyor olsa da bazen ufak kuzenleriyle beraber olabiliyor. Neyse, siz ona ufak kuzenim dedim bakmayın aslında. Kendisi on beş yaşında bir delikanlı. Ve bugün ben anladım ki o benim artık bildiğim ufak kuzenim değilmiş.
Ooh la la.
Kendisine bugün pişt velet var mı hoşlandığın birisi dedim. Kuzenim şöyle bir durdu. Yüzüme baktı. Cebinden akıllı ama çok çalışmayan cep telefonunu çıkardı. Fotoğraflarının bulunduğu galeriyi açtı. Galerinin içindeki son altı ay içerisinde çekilmiş olduğu fotoğrafları bana gösterdi. Ah ah, fotoğrafları daha önce görmüş olsaydım eğer. Hani o küçümseyerek sorduğum şu soru vardı ya. Pişt velet var mı hoşlandığın birisi? O soruyu şöyle sorardım. Üstadım var mı bana da bir şeyler? Evet, bu yüzden bugünkü konumuz şudur arkadaşlar. Yeni nesil kadın erkek ilişkileri. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi Twitter üzerinden bizimle paylaşabilirsiniz.
Boş bardak bir gün taşar. Başka bir şehirde karşılaşırmışız. Dostça ayrılalım, belki selamlaşırız. Birimiz tek, birimiz çiftsek eğer, işte o zaman konuşmadan uzaklaşırız.
Fettah Can abimiz bu şarkıyı acaba nasıl bir kafayla yazmış merak ediyorum doğrusu. Yani ayrıldıktan sonra işin ilerleyen sürecinde tasarlamış. Şöyle olursa şöyle olsun bak, böyle olursa da böyle olsun. Diyor ki hani sen ve ben tek tabancaysak olur var yani. Hani bizden olur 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 da yoklukta be gülüm. Yani kusura bakma da paşam, abartmışsın biraz. Niyet çok belli. Evet, gelen mesajları okumaya başlayalım o zaman. Emre arkadaşımız yazmış bir mesajı. Gençliğin bozulma sebebi gençlik dizileridir. Mahallenin muhtarları zamanlarında hiç böyle çarpık ilişkiler yoktu.
Evet, güzel bir teşhis olmuş gerçekten. Ya dizi vardı. Esen yerleri bir hayli bol. Dört kişilik kızlı erkekli bir arkadaş grubuydu bunlar. Ne yaptıkları belli değil. Zaten baştan hoş bir durumda değilmiş açıkçası. Kızlı erkekli arkadaş grubu mu olur yahu?
Başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi.
O bahsettiğimiz dizinin müziği değil mi bu yahu? Ama baksanıza onlar da farkındalar durumun. Yani çağrılan gel gel denilen bir kişi var, kurtarılmak istenen birkaç kişi. Devam edelim bakalım. Pırıl arkadaşımız demiş ki bence yeni nesil gençlerinin güven sorunu anne karnında başlamış. Aa, çok güzel bir konuya parmak basmışsın Pırıl'cım. Yani o bahsettiğim kuzenime de söyledim. Oğlum sen niye böyle oldun peki dedim. Sanki hayatın sillesini yemiş elli yaşlarında bir yetişkin gibi. Abi kimseye güvenemiyorum ben dedi. O zaman bu konuyla ilgili çok değerli insan Aziz Nesin'in bir sözünü sizlerle paylaşmak isterim. Hiç kimseye güvenmiyorum diye bir şey yoktur aslında. Zamanında ona güvendiğim için artık kimseye güvenmiyorum diye bir şey vardır.
Hani biz deli gibi seviyorduk birbirimizi. Oh. Senin hiç suçun yok mu? Kabullenmek bu kadar zor mu? Sanki bu devirde hangimiz tertemiz? Oh. Senin hiç suçun yok mu? Kabullenmek bu kadar zor mu? Sanki bu devirde hangimiz tertemiz? Oh, tertemiz.
Sanki bu devirde hangimiz tertemiz derken, hani bak ben karaktersizim, hepimiz karaktersiziz, hepimiz dejenere olduk mu demek isteniyor acaba? Ama öyle de değil midir zaten? Diyelim çok iyi bir insansınız, yalan söylemek doğal olarak karşı olduğunuz bir eylem. Fakat çevreniz sadece yalancılardan oluşan bir grup diyelim. Sürekli onlarla berabersiniz, onlarla yiyip içiyorsunuz. Bir süre sonra sizlere yalan söylemek normal bir şeymiş gibi gelmez mi? Hatta bir süre sonra çok ağır yalancı olursunuz. Ha ha tamam tamam, sizler iyi insanlarsınız. Sizler asla yalan söylemezsiniz. Tamam uzatmayın ya, benim yalan söyleyen. Serdar arkadaşımız demiş ki ben öyle bir kız istiyorum ki sadece beni istemiş olsun bu hayatta. Evet arkadaşlar, Serdar arkadaşımızın evlenemeyeceğini bu genç yaşta anlamış olduk. Geçmiş olsun Serdar'cığım.
Zaten benim bir öngörüm var. İleride kimse evlenemeyecek. Bak çok ciddiyim, söylemedi demeyin. Hani bu mahallede dedikodu yapan kadınlar var ya, konuşurlar. Aa bak şu evde kalmış. Aa bak bu evde kalmış diye. Ha bildin mi işte o durumu? Bak iddia ediyorum ileride evlenen azınlıkları böyle parmakla gösterecekler. Diyecekler ki aa bak bunlar evleniyorlar. Yuh, gazetelere manşet olacaklar. Bakkal ayrı bir damadı var diye meşhur olacak. Twitter'da top trend olacak. Şey, aklıma bir şey takıldı bu arada. Bu yeni jenerasyonda kızlar erkeklere teklif ediyormuş. Doğru mu bu söylentiler yahu? Yani çok tuhaf değil mi arkadaşlar? Benim mi kafam kalın? Ben bugün bir kızdan teklif alsam herhalde beni aşırı dozda şaşkınlıktan hastaneye kaldırabilirsiniz. Erkeğe öyle bir şey teklif etsen red edilme olanağı da yok gibi bir şey bence. Erkek dediğin hani biraz daha böyle bıçkındır, iddiacıdır ya. Var mısın abi? Varım abi. Benimle çıkar mısın? Çıkarım tabii ya, ne olacak? Hatta teklif etmeyi düşünen kızlara tavsiyem. Bence şöyle bir şey söyleyeyim. Sen bence benim sevgilim olamazsın. Alacağınız cevap muhtemelen kim? Ben mi senin sevgilin olamam? Oldu bil, o iş bende. Tarzı cevaplar almanız kaçınılmazdır.
Alt tarafı sevgilin var yarı zamanlı. Çok kötü şeyler olacak. Beni durdursan, beni durdursan mı? Irgalamaz beni, vazgeçmem hayatta. Herkes gidecek, yanında ben kalacağım. Gitsin kimin olursa olsun demişsin. Hay hay seni mi kıracağım? Tabii ki senin olacağım.
Şarkıya bak be. Nasıl iddialı, nasıl gözdağlı. Hakikaten bir de o var değil mi? Bir kız sizi kafaya takmışsa her türlü tavlar. Kaçarınız yok yani. Ne yapar ne eder bağlar sizi. Çok zekiler ve çok tehlikeliler gerçekten. Saygılarımı sunuyorum bütün içtenliklerimle. Hmm. Şimdi size çok enteresan bir mesaj okuyacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Necla arkadaşımızın mesajı bu. Diyor ki, hayat çok tuhaf. Hemen hemen bütün bay dostlarım sevgilim olmuşlar. Sonra bir baktım ki bütün eski sevgililerim düşmanım olmuşlar. Necla'ya seslenmek istiyorum buradan. Anlıyorum ki tabuları yıkmak isteyen bir arkadaşımızsın. Saygı duyuyorum, destekliyorum. Fakat Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok bence oğlum. Eski sevgiliden dost olmaz, bu bir kuraldır. Bu arada balım dedim ama sana iş attığımı da düşünme. Ya düşünsene de birlikte güzel şeyler paylaştığınız bir sevgiliniz var, mutlusunuz, bir gün oldu ayrıldınız diyelim. Olabilir, çok doğal. Tabii ki düşman olmayın da. Yani ilerleyen vakitlerde senin de hayatına birisi girecek, onun da. Nasıl bir kare oluşacak ki? Muhittin ya, Veysel hiç senin gibi değil valla. Ya da Necla baksana makbule de makbule hani.
Arkadaşlar rica edeceğim. Kanımızı dondurmayın artık.
Bedelli mutluluklar düzeninde yüreğe güvenmek değil kolay. Gerçeğin kenarından hayatın düzenine bir yol bulup ben akamadım. Bugün budur pencere, yarın kışla yüzleşince çok üzgünüm kalamadım. Gerçeğin kenarından hayatın düzenine bir yol bulup ben akamadım. Bugün budur pencere, yarın kışla yüzleşince çok üzgünüm kalamadım.
Vallahi kalamadım arkadaşlar. Yani kalmak isterdim de ama bugünkü programımızın sonuna geldik be. Siz de çok kafaya takmayın. Yani su akar yolunu bulur, ne diyelim. Hepinize saygı ve sevgilerimle veda ediyorum. Adamın Dibi programından bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, esen kalın, iyi günler.